Alo. Hah,
Alo, geliyor mu şu an?
geliyor abi, dinliyorum.
Tamam. Hat kesildi de. Demin'i arayacaktım da meşguldür diye seni arayayım dedim.
İyi ettin abi.
Aldın mı arkandan defterleri?
Abi onu tam olarak alamadım aslında.
Nasıl alamadın?
Yani kendisi bana inanmadı. Yani Cameron bana ulaşsın dedi.
Tamam. Bana yazamazsın. Tamam, ben arkanın numarasını bir şekilde bulur arkanda konuşurum. Onları hallederiz. Nasıl gidiyor? Haberleri senden alayım birazcık.
Abi iyi gidiyor. Yani başta birkaç böyle hatam, sıkıntım oldu da sonra düzelttik.
Ne hatası?
Yani şey gibi yanlış seçenek seçtim diyebilirim.
Yanlış seçenek. Gençliğine veriyorum Diego.
Anladım abi.
<sighs> Deminle en son konuştuğumda kız falan bir şeyler diyor. Devam ediyor mu?
Yok yok yok. Sıfır.
Güzel. Sıfır mı, emin misin?
Eminim sıfır yani. İşim yok artık.
Tamam. Ama benim düşüncem bu değil, biliyorsun değil mi? İşin olmaması değil.
Hı, ya ben en azından kendimi biraz çekme kararı aldım bu süre boyunca. Yani sıfır tabii olmaması lazım. Anlattıklarını hatırlıyorum yani.
Yani ben sana hiçbir zaman takılma demedim. Takıl, yaşa hayatını ama kimseye boş karnını gösterme. Ki göstermişsin galiba.
Yani öyle oldu biraz abi yani. Senden sonra yani sen olmayınca biraz afalladım da.
Her zaman ben olmayacağım Diego. Bunu çok iyi biliyor olman lazım. Her zaman Damien de olmayacak. CJ de olmayacak. Yaptığınız iş tehlikeli bir iş.
Haklısın abi.
Çocuklar nasıl?
Efendim?
Çocuklar nasıl?
Abi hepsi iyi. Zaten hani her şey devam ediyor. Ben de alıştım yanlarında okeyim. Denileni yapıyorum. Devam ediyorum öyle.
Damien'le konuştuğumda Emre'nin mezarına gitmesini söylemiştim. Benim bandanayı koysun diye koydunuz mu?
Hı hı. Koyduk abi koyduk.
Güzel. Ben de edebilirsem ziyaret edeceğim bir gün.
Ben de o günü bekliyorum abi ya açıkçası.
İstiyorum. Bakalım.
Senin var mı sormak istediğin bir şey?
Abi benim aklımda yani her zaman zaten hani ne yaparsan bildiğin için yapıyorsun da tam olarak ne zaman döneceksin abi veya dönecek misin? Belli mi yani?
Bilmiyorum oğlum. Ben artık kendimi nasıl diyeyim? Bunu söylemek çok bana yakışmıyor belki ama yaşlı hissediyorum. Bu işler için, çatapat için değil miyim sence?
Yok be abi, daha gençsin.
Bilmiyorum. Bakalım olur da bir gün hazır hissedersem neden olmasın? Bakarsın çok zor bir anımda gelirim Diego. Böyle ölümle burun burunayken.
Yani yaşanmamış bir durum değil abi.
Şimdi hep yaşandı ya. Severim öyle şeyleri.
Yani içeride bokun püsün içinden aldın beni sen.
Yok yok. Sadece benlik bir iş değildi o. Sen de ışık olmasaydı benim yapmam bir işe yaramazdı. Götün kalkmasın ama.
Yok yok abi.
Tamam. Benim düşüncelerimi biliyorsun.
Hı hı.
Olabildiğince onlara göre hareket et. Ama ekip ne durumda bilmiyorum. En son geldiğimde ekip çok fazla benim kafamda değildi. Biraz da o yüzden aslında çekilmek istedim. Kendi düşüncelerimle ekibi belki aşağı çekerim diye. Her zaman da benim düşüncelerimle ilerlemen iyi değil. Bazen o an ne gerektiriyorsa onu yapman lazım.
Evet. Yani şu anda güncel bir rapor tarzı bir şey verebileceksem abi. Etrafa bakayım da birileri yok. Şehirde ot türedi açıkçası. Ve biz bunun yani Demin abi söylememişti galiba bu konuşurken muhabbeti.
Yok söylemedi.
Ot türedi. Birkaç işte bir iki kişi millete anlatıyordu. Bize de geldi. Ekipleri geziyormuş herhalde. Çeteleri falan. Bütün tekelleştirmesini biz aldık açıkçası. Kimse şu anda ota dokunamıyor. Yani izin verilme dışarısında.
İyi yapmışsınız.
Dokunan yok. Onun dışında işte ben dinliyordum. CJ abiyle Demin abi konuşuyordu. Kulak misafiri oldum biraz. Aslında gizlice dinliyordum da yakalandım zaten ki CJ abi dedi zaten dinle diye de. Kimyasal konusunda birkaç muhabbet dönüyordu. Bizimkiler herhangi bir şekilde yani kimyasal düşünmüyorlar. Yani sadece ot üzerine düşünüyorlar.
Hı hı.
Bu ot hakkında bize konuşanlar da şeyden bahsediyordu. Kimyasala ulaşabilecek güce sahip olanlar otu eline alabilen insanlar olacak diyordu. O da biz oluyoruz. Büyük ihtimalle bizim üzerimizden birkaç bir şey dönecek sanırım, öyle biliyorum.
Yapabilecek adam var mı?
Bizim içimizde mi dışarıda mı?
Bizim içimizde.
Abi ben baktım, bir araştırdım da kimyasal konusunda herhangi bir kişiyi görmedim. İşte ben bir senden öyle gördüğüm şeyleri falan bir biliyorum onun dışında. Ha, çok unuttum yani açıkçası.
Yetmez. Yetmez.
Yetebilecek bir şey değil zaten.
Görerek olacak bir şey değil o.
Öyle abi. Ama yani şöyle bir durum var. Bu bilgiler de ne kadar bana yardımcı olur bilmiyorum. Çünkü hani bizimkiler kimyasala el sürmek istemiyorlar açıkçası.
Onların tercihi. Yani nasıl işliyor işler şehirde bilmiyorum. Girmemek mantıklıysa girmesinler. Mantıklı olan neyse onu yapsınlar. Damien'la CJ zaten doğru kararı verecektir.
Öyle öyle abi.
Bunlardan yana bir şüphem yok zaten. Olsaydı gitmezdim.
Haklısın abi.
Selam söyle herkese. Can Crow'u görürsen ona da söyle özellikle.
Tamamdır abi. Abi şey yaparım. Söylerim. Var mı benden bir isteğin abi?
Sonra neden olursa
Efendim?
dinleniyormuş dersin Diego biraz.
Tamamdır. Yani beni aradığını söylüyorum bizimkilere.
Sana kalmış, söyleyebilirsin.
Tamam okey tamamdır.
Tamam. Bir şey olursa ulaş diyeceğim.
Var mı benden bir isteğin abi?
Ulaşamazsın.
Sen bana ulaşırsın gibime geliyor şu an.
Ben sana ulaşırım zaman zaman.
Tamamdır. Bir isteğin var mı benden abi?
Yok. Öldürtme kendini yeter.
Var ya, daha zaman var abi ölmeye ya.
Akıllı dur. Öldürtme. Ben daha bir şey istemem.
Tamamdır abi, anlaşıldı.
Tamam. Hadi iyi bak kendine.
Görüşürüz abi.